Eğer çocuğunuz derslerinde başarısızsa ve dikkat eksikliği varsa beynin sol bölümü yeterince çalışmıyor olabilir. Son araştırmanın sonuçları geliyor ekrana.
Sol beyin şunu söylüyor bize, e, yargılamada, e, doğru karar vermede, planlamada, sözel ifademizde, genel kültür bilgilerde düşüklük bulduk.
Beynin sağ kısmı ise müzik, sanat gibi yaratıcılık gerektiren alanlarda kullanılıyor. Psikiyatrist doktor Tanju Sürmeli tarafından yapılan araştırmaya göre yedi on sekiz yaş arası otuz çocuktan sadece biri sol beynini yeterince kullanabiliyor. Geri kalan çocuklarsa sol beyinleri yeterince gelişmediği için derslerinde başarısızlık, dikkat eksikliği, kendini ifade edememe gibi sorunlarla karşılaşabiliyor. Sorunun başlıca nedeni genetik faktörün dışında sağlıksız beslenme.
Bu çocukların genelinde işte abur cuburdu, şekerli, hamurlu, tatlılı şeylere e, ya da fast food dediğimiz yiyeceklere yoğunlaşma vardı. E, proteinden bol, işte omega üç ihtiva eden balık yağı omega üç, beyine daha iyi gelen ya da antioksidandan zengin besinlerle beslenmediklerini gördük.
Ebeveynlere de görev düşüyor. Aile içinde çocukların kendini ifade etmesine izin vermek, güzel Türkçe kullanarak dağarcıklarına katkıda bulunmak, kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini sağlıyor. Ailelerin çocuklarını magazin dergileri yerine gazete okumaya, televizyon dizileri yerine ise belgesel izlemeye teşvik etmesi de önemli.